Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere başlıkta görmüş olduğunuz sihirli değnek, yelpaze değneği yapımını göstereceğim. Origamiden yapacağız. Bunun için 3 tane kağıt kullanacağız. 3 tane A4 kağıdı. Ama ben sizin için kolayca gösterebilmek için kendiliğinden kare olan origami kağıtlarından kullanacağım. Ben iki renkli yapacağım. Tek renkli de olur. Yani fark etmez. İstediğiniz renk yapabilirsiniz. Ben şimdi tırtıklı yelpaze gibi açılan yerlerini biliyorsunuz. Gördünüz zaten fotoğrafta. O yerini şimdi mavi ve koyu mavi ve açık mavi yapacağım. O zaman hemen videoya geçelim. Bu şekilde kestim hepsini. Şimdi bunları yelpaze yapar gibi şu şekilde tırtık tırtık katlıyoruz. Zaten size de göstereceğim şimdi. Şu şekilde ortadan ikiye şöyle katlıyoruz. Sonra bir kere daha böyle katlıyoruz. Şöyle. Sonra bir kere daha katlıyoruz. Ve bir kere daha katlıyoruz ve bu boya 1 santimlik bir boya getiriyoruz. Siz daha ince falan da yapabilirsiniz ama bence gerek yok yani. Bu boylu 1 santimlik boy yeterli. Böyle. Sonra bunu açıyoruz. Ve katladığımız yerlerden tekrar katlıyoruz ama arkalı öne, bir bu tarafa bir o tarafa gibi yani. Bakın bir bu tarafa katlıyorum, bir bu tarafa, bir bu tarafa, bir öbür tarafa. Yani yelpaze yapar gibi aynı. Ve bu hazır. Şimdi ben bunların hepsini aynı şekilde yapıyorum. Arkadaşlar bu şekilde hepsini yaptım. Şimdi bunları buralarını birbirlerine yapıştıracağım. Şu şekilde.
Ve şöyle yapıştırıyorum.
Şöyle açıyoruz. Ucuna şu şekilde yapıştırıyoruz. Ve bunu böyle doluyoruz. Evet arkadaşlar, bu şekilde yaptıktan sonra şöyle bir ip aldım. İpi böyle arasını açtım. Görüyorsunuz böyle benim kalın. Açabilirsiniz siz de kalınsa eğer, böyle ince olması gerek çünkü. Şimdi bunu şöyle bu boyda uzunlukta iki tane gerekiyor. Şöyle yani arasını açıyorum. İki tane oldu zaten.
Yapıştırdım. Şimdi yapıştırdım diyor. Şöyle ipi koyuyorum ve ipi bandın arasına böyle alıyorum ve burayı da yapıştırıyorum bu şekilde. Birbirine yapıştırdım bu katı ve ip burada kaldı, görüyorsunuz. Şimdi aynı şekilde bunu da buraya takıyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde yaptım. Şimdi bunu çektiğinizde böyle böyle oluyor, görüyorsunuz. Şimdi buna A4 kağıdınızdan kare yaptığınızda kesip çıkardığınız parçalardan bunlar. Ben şimdi kare kağıt kullandım ama böyle kullanmadığım önceden kalanlardan böyle kullanıyorum. Şimdi bunları şöyle şuraya doluyorum. Uzun olmasına, kalın olmasına gerek yok. Yani hepsini de dolayabilirsiniz. Hepsini dolamayabilirsiniz. Fark etmez. Evet arkadaşlar, bantladığınızda bunun üzerine böyle böyle çıkabiliyor olması gerek ve bundan daha çok çıkarmamanız gerek. Çok dikkat edin, yoksa komple çıkar gider yani. <laughs> Bozulur. Şimdi bu ipleri bu şekilde koyuyorum. Görmüş olduğunuz üzere, ama ondan önce yine bir de çift taraflı bant kullanacağız. Şöyle ipimizi koyuyoruz. İki tarafında. Sonra şöyle çift taraflı bandı yapıştırıyorum. Tabii az geldi. Evet. Böyle. Şimdi şuralarını kesiyorum iplerin dibinden. Sonra da görmüş olduğunuz gibi şöyle bunu da aynı bunun tam üstüne yapıştıracağız. Şunu da açalım. Tam üstüne yapıştırmaya çalışın. Sonra da bunu da bunun üzerine dolayın. Sonra da bunu yine bantlıyorum buraya. Şöyle. Ve şimdi bunu yavaşça çekiyorum. Ve bakın. Ta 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 tam. Bu şekilde oluyor. Bunu çekerken çok aşırı hızlı çekmeyin. Çok yavaş da çekmeyin. Birazcık hızlı çekin çünkü şuralar çok böyle kıvrışıyor çekerken. O yüzden bunu önlemek için birazcık daha olsa çok azıcık daha hızlı çekmeliyiz. Ve kapatırken de. Ama çok hızlı değil, buna dikkat edin. Ve kapatırken bunu buradan tamamen çıkarmayacaksınız. Sadece buraya kadar.
Bunu unutmayın, yoksa bu buradan çıkar ve bozulur. Ve evet, sihirli değneğimiz hazır. Bu şekilde çok güzel oldu bence. Ben bu sihirli değnekleri çok seviyorum. Yani sihirli değnek değil ama birisine bakın böyle dersiniz. Sonra elinizi böyle kapatırsınız. Böyle yaparsınız. Tata diye böyle gösterirsiniz falan. Ve sihirli diyebiliriz. Sonuçta bundan çıkıyor bu. Evet, umarım beğenmişsinizdir. Ben bunu çok seviyorum. Oyunlarda falan da oynanılabilir. Ve gerçekten çok güzel yelpaze olarak oluyor. Yani bayağı serinletiyor. Şu an kış ayındayız ama kışa yaklaştık ama <laughs> olsun, bir işe yarar yine de oyuncak olarak. Bugünlük videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Abone olup beğenirseniz çok sevinirim. Hoşçakalın.